Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlar, inşallah pazar sohbetimiz devam ediyor. Serdar Tunceli hepimiz biliyoruz. Yine onun çok güzel bir şiiri var. Anladın mı? O şiirin içinden inşallah belli bir kısmının okumasını beraber yapalım istedik canlarla. Okumasını yapacağımız kısım şöyle. İyi bak kabına, olmasın delik. Boşuna taşırsın, gider gündelik. Anında olmalı ettiğin iyilik. Alem duysun diye inayet etme. Kabe'den maksadın varmaktır yara. Kör gibi tapınma kara duvara. Hızır'ı ararsan kendinde ara. Bulamadım gibi rezalet etme. Evet, gerçekten çok güzel. Önce sözü Melih ablaya vereceğim. Hiç konuşmuyor onlar. Kendilerince konuşacaklar onlar da. Bakalım ne diyecek Melih abla? Diyor ki şiirde Melih ablacığım. İyi bak kabına, olmasın delik diyor sana, senin kabına. İyi bak diyor, delik olmasın. Ne demek istiyor? Delik olursa ne olur? Deliği tıkarsan ne olur?
Delik olursa yaptığı bütün iyilikler gider.
Sence? Evet. Peki bu delik o zaman ne anlatıyor yani? Ne olursa delinir insan.
Yani
Bu kap nasıl deliniyor?
günahlarla bence.
Ha, günah nedir peki sence? Sence günah nedir?
Günah işte yapmamamız gereken şeyleri yaparsak, gaflet, evet.
Gaflete düştüğümüz herhalde.
Evet, gaflet. Yani senin özüne dönük farkındalığın azaldığında, yani Allah'ı unuttuğunda ki hüküm la ilahe illallah'sa senin yüzün de onun yüzü olduğuna göre kendini unuttuğunda diyebiliriz.
Ya da gaflet değil.
Ne oluyormuş? Kabın deliniyormuş zaten.
Evet.
E peki Gülsüm, bu kabında delik varsa boşuna taşırsın gider gündelik diyor. Ne anlatılıyor burada? Gündelik gitmeyle.
İşte o farkındalığımızı kaybettiğimiz an o deliğe yol vermiş oluyoruz. Yani ne kadar biz ilimle, ibadetle, tefekkürle bunu doldurmaya çalışsak da e, doldurduğumuz her şey delik olmadığı sürece bize geri dönüşüm sağlıyor. Ama e, işte maalesef o delikleri tıkayamadığımızda her gaflete düştüğümüz her anda gündelik olarak gidiyor kazandıklarımızın tamamı.
Ya aslında hani canlara da sürekli söylüyorum, grupta da, kanalda da, videolarda da mesela insanlar bir açlık var. Hani çünkü tik tak zaman geçiyor, ölüme doğru gidiyor. Herkes bunun idrakinde zaten. Bir hani uyanma, bir aydınlanma derdine de herkes düşmüş durumda. Öyle ya da böyle. Ama süreklilik sağlayamıyoruz biz. Süreklilik yok. Çünkü zor. Nefse çok zor. Hani salat için Kur'an-ı Kerim'de ne deniyordu? Haşyet duyanlar, yani huşu içinde olanlar ve sabredenler dışında çok ağır gelir diyor. Düşün salat eyleme. Tabi biz onu namaz kılma olarak değil de ikame olunan salat olarak bakarsak işte tam da Bu şiirdeki bu sözlerle birebir uyuyor. Salat neydi? Hayatın her daim salat içinde olması. Yaptığın ne olursa olsun salat tefekkürü içerisinde yapıyor olman. Duvara bir çivi çakarken bile, ne olursa olsun yaptığım yemek yaparken bile. Kısacası her dem salat içinde olmak. Zaten hedef ne? Kılınan namazdan ikame olunan salata sıçrayabilmek. Ama mesela şu an sohbetteyiz. Az önce Emine burada ağladı, gözyaşı döktü. Bu kapıdan çıktıktan sonra o gözyaşını devam ettirmesi gerekiyor. Eve gittikten sonra yeniden o meleyen listelerin içinde bile isteye boğulmak kadar büyük bir delilik yok. Dün Ferhan'la bir sohbet yaptık. Yedi ay önce onu tanıdığımda, yani yine dillendiriyorum ama o buna kızmayacaktır zaten. Tamamıyla sürekli ona buna gülen biriydi. Kikir kikir ötüyordu mesela. Sürekli her şey gülünür mü? Gülüyordu. Neden? Niye gülüyordu? Örtüyordu. Görmek istemediklerini örtmek için gülme maskesi koymuş o. Bir başkası başka bir maske koyuyor. Bir başkası bir şeylerle uğraşmadan duramayarak maskeliyor. Yani örtüyor.
Kimi susuyor, kimi konuşarak.
Sürekli kimi susarak örtüyor. Yani hepimiz bunu yapıyoruz. O maskelemeyi, örtüyü yapıyoruz. Ama sen eğer kafanı gömüp bütün popon dışarıda deve kuşu gibi olmaktan vazgeçersen, çıkartırsan kafayı, o zaman gördüğünde gerçeği, işte o deliği ne yapıyorsun o zaman, diyorsun ki ben artık bu deliği tıkayım yani. E çünkü yol görünüyor. Yolun sonu görünüyor diyor şarkıda yani. Hepimize görünüyor. Deliği tıkadığın zaman ne olur o zaman? Aldığın her şeyle ileriye doğru gidersin. Hep ileriye, hep yeni bir şey koyarsın hayatına. Seyrettiğin alem değişir. Değişmiyorsa zaten sıkıntı var demektir. Ve ancak ne olur? Bugün gelirsin burada sohbeti dinlersin. Bugününü feyizlendirirsin ama delikten akar gider, kapıdan çıkarsın. Ne olur? Uçar gider ki yıllarca bizde de öyle oldu Akile, biliyorsun bir dönem. Yani ne oluyordu? Çünkü için zahirindeydik biraz, şeriatındaydık o zamanlar. E ne oluyordu? Şunu yapmalıyım, bunu yapmamalıyım, şöyle yapmalıyız, şunu yapmamalıyız, salih amel işlemeliyiz, iyilik ya iyi de nedenlerini çok bilmiyorduk o zamanlar. Hani altındaki hakikati bilmeyince yapmak zor. Yalan söyleme de niye söyleme, gıybet etme de niye etme. Sadaka ver de, zekat ver de niye ver ama. Bunlardan haberimiz yoktu ama şimdi sonuna kadar farkındayız. Hala kafamızı gömüyorsak geçmiş olsun El Fatiha diyecek bir şey yok. Devamında diyor ki anında olmalı ettiğin iyilik alem duysun diye inayet etme, iyilik etme diyor Akile. Sen neler söyleyeceksin bu kısmı için? Anında olmalı ettiğin iyilik alem duysun diye inayet etme. Evet.
Anında olmalı iyilik derken kişinin kendine yaptığından ve o anda yapılandan, bu iyiliğin boyutu tabii ki gaflette olmamak en büyük iyilik zaten kişinin kendine yaptığı. O anı kapatan, örten her şeyden uzaklaşıp oraya temas ettiğinde aslında en büyük iyiliği kendine yapıyor. Bunu yaparken de herhangi birisinden işte e, alkış, e, Ne bileyim övgü, güzel sözler işte veya ne bileyim yüceltme, onu bunu beklemeden. Tabii bu tarz yapılan, gösterişle yapılacak olan şeyler bir gün mutlaka açığa çıkıyor. Gerçeğin açığa çıkmak gibi bir şeyi var.
Her zaman.
Her zaman gerçeğin açığa çıkmak gibi bir huyu var.
Eninde sonunda.
Asla ve asla kapatılmıyor. Kapatılmış gibi görünüyor ama bu yıllar geçiyor, aylar geçiyor, her şey geçiyor.
Hayır, inanmıyorum gerçekten.
Mutlaka ortaya çıkıyor. Eğer yapılan iyilikler de insanlara iyi görünmek ve güzel görünmek anlamındaysa, aslında burada insanlar derken etrafı veya kişiler değil de kişinin kendi özüne yaptığı iyilikte hani belki o kişiliğinden bile uzak durması gerektiğini düşün.
Aynen, asıl mesele o zaten.
Hani o kişiliğini besleyen e, nefsinden ve egosunun bile bilmesine gerek yok.
Egonu, kendi kişi, kişini beslemeyeceksin.
O an yapıp geçip yapıp geçip hani hani burada ölüyoruz, diriliyoruz, ölüyoruz, diriliyoruz da bu da bunun gibi yap geç, yap geç.
Unut, yap, unut.
Hani kullanat kullanat diye bir şeyler var ya, hani böyle şeyler.
Aslında iyiliği de kötülüğü de unutacağız.
Aynen. Yap geç, yap geç, ne olursa olsun.
Ki ayet-i kerimede ne diyordu Gülsüm? Bir hayrı yahut da iyiliği açıktan yaparsanız ne güzel ama onu gizleyip de yaparsanız çok daha güzel.
Daha da
Ne demek istiyor ayet-i kerimede? Sen yani o iyiliği açıktan yapsan ne olur? Onu gizli yapsan o niye daha hayırlı oluyor? Daha iyi oluyor senin için.
Şimdi aslında e, şunun farkına varmamız gerekiyor. Hani bir söz vardı. Tam hadis-i şerif miydi? Tam olarak hatırlayamıyorum ama e, sizin verdiğiniz hayır ya da sadakalar sizin elinizden fakirin eline düşmeden önce Allah'ın eline düşer diyor.
Hı hı.
O zaman ne oluyor? Önce Allah'ın eline düşüyorsa o zaman veren biz değiliz. Veren biz değiliz.
Alan da fakir değil biliyor musun? Önce Allah'ın eline düşüyorsa.
Tabii alan da o değil.
E, alan da fakir değil. Evet, çok güzel.
Ya, değil mi?
Şimdi bunun bilincinde olursa insan başkasının görmesine ihtiyaç duymaz. Çünkü veren ben değilim ki. Veren Allah, ben sadece aracıyım, vesileyim diye düşünür. Ama bunun farkında olmayan kişi, e ben veriyorum, e ne güzel veriyorum. Bunu kendim söylediğim gibi, e bir de etraftan duymak hoşuma gider. Bir de etraf duysun diye inayet ediyorum. O zaman herkese de bunu söylüyorum.
Of.
E, bunda e, hani bir söz vardı işte, o kadar çok günahım e, var ki e, cennete giremem diyor. Ama diyor ki e, kimseye söylemeseydin belki de affedecekti. Hani o kadar çok kişi biliyor ki, o kadar çok şahidim var ki. Hani şahidin çok olunca affetmek de sıkıntı.
Ka- kaçışın da, kaçış, kaçışın da yok zaten.
O yüzden şahitleri biz ne kadar azaltırsak iyilikte de belki günahta da fark etmiyor. Yani e, şahitleri azaltmak bence.
Tabii iyilikte şöyle bir şey var. Akile şahit oldu bunlara çok. Bir dönem böyle üstüme bir vazife gibi Güzin ablalık dairede bayağı bir yıllar böyle gitmişti hatırlarsan. İşte biri hasta olur, biri kaza geçirir, biri ölüm döşeğindedir vesaire ya da evi yanar vesaire. Orada iyiliği açıktan yapmanın faydalarını gördük. Bunu tavsiye ediyorum.
Ama Allah var. Bize de ona tavsiye ettin ve ben mesela belki ilk başta zorlandığımız an oldu. Şu an için hani öyle bir yok yani.
Direkt değil mi? Çok rahatça bunu yapabilecek duruma geliyorsun.
Ha, o anlamda başkalarını örnek anlamında açıktan yapmak da gerekiyor.
Çünkü dairede dolaşırdım ben. üç yüz kişi vardı. Tabii çok acı olurdu o. Çünkü başkası adına dilencilik yapıyorsunuz.
E, ve bu nefsi de çok öldüren bir şey gerçekten, hani e, acayip öldüren bir şey. E, belki o yüzden de yaptım biraz. Hani gidiyorsun e, cebindeki mesela diyelim ki metelikleri veriyor yani böyle elli kuruş bir ve bu nereye gidecek diye de soruyor.
İnsanların suratındaki ifadeyi anlıyorsun.
O bir lirayı soruyor.
Hesap soruyor.
Ben o bir liranın izahını yapıyordum hiç utanmadan. Çünkü o e, bir hizmetti. O zaman tabii dışsal bakıyordum biraz ama asla tabii buradan ego beslenemez. Çünkü dilencilik çok ağırdı. Çünkü orada sen e, çalışıyorsun ve mühendissin güya. Hani orada o e, ünvan vesaire sıfırlanıyor zaten. Hani yıllarca belki serçe arabayla daireye gitmek gibi akilebilir. Audi'ler, işte ne bileyim en lüks arabalar falan ama o nefsi adam etmenin başka bir yolu yok. Bunu dillendirirken de asla yine ön plana çıkmak ya da kişiyi açığa çıkarmak değil.
Allah razı olsun senden. Bize de çok ön ayak oldun o konuda.
Gerçekten vermek çok zor, vermek en zor şey ama bazen insanları vermeye yönlendirmek adına e, açıktan vermek bence e, güzel.
Bu şekilde.
Tabii buradan nefsin nemalanmaması lazım. Ama eğer sen birileri duysun diye, maalesef tanıdığım böyle insanlar da var. O zaman ne oluyor? Seni iyi bilsinler, sana hayırsever desinler diye yaptığın iyilik acaba <laughs> nereye gidiyor?
Nereye gidiyor?
Hiçbir yere gitmiyor çünkü şirk batağındasın sen. Ayrılık nazarıyla bakıyorsun, senin Allah'tan e, ya da İslam'dan, teslimiyetten zerre haberin yok demektir. Ne güzel diyor sözde, e, Gülsüm az önce söyledi. Allah veriyor. E, fakirden önce de Allah'ın eline düşüyorsa zaten senin dışta zannettiğin, kişi zannettiğin, ayrı gördüğün zaten hüküm la ilahe illallah.
Hayır.
Onun yüzünde başka yüz mü var?
O
Sen işleyişe sünnetullah'a aslında bir yerde avatarına hizmet ediyorsun. Allah versin diyorlar ya, en kızdığım şey. Fakiri Allah versin kardeşim, Allah iyi etsin. Allah'ım ona şunu ver bunu. Ulan önüne gelmiş senin zaten.
Biri duyurduysa mutlaka bir şekilde yapmak lazım.
Sana gelmişse sen sen onu mutlaka bir şekilde onu yapman gerekiyor yani.
Az veya çok.
Sana gelmiş onun işareti.
Değil mi? Evet, evet.
Bilmek gerekiyor işte.
Derler ya hani sağ elin verdiği sol
Şey,
Sol el bilmeyecek.
elin bilmeyecek yani.
Aynen. O zaman ondan istifade edersin zaten, o feyzi gelir sana.
Aynen. Evet.
şöyle bir şey var. Gülsüm'ün az önce bahsettiği, yani çok net bilmiyorum ama ayet diyebiliyorum. Hazreti Ayşe validemiz birine sadaka vereceği zaman çok güzel kokulara bulayarak verirmiş ve ona da soruyorlar. Ha niye böyle yapıyorsun sadakaları? Ve aynı şeyi söylüyor. Verdiğimiz sadakalar, sadaka verdiğimiz kişinin eline düşmeden Allah'ın eline düşermiş, Yedullah'ına düşermiş. Ben de o zaman güzel kokularla ona ulaşmasını istiyorum sadakamın diye.
Ne kadar güzel. Böyle baktın mı of.
Onun için her sadakasını güzel kokulara bulayıp verirmiş. Ve bir de Adem Bey'in söylediği de işte sadakaları alan da veren de o.
Bitti. Zaten o an onu aklında tutar mısın? Ne güzel verdim der misin?
Ya, tamam.
Der misin ya? Ya bir şey diyebilir misin yani? Neyin havasını atıyorsun? Evet, ikinci kısmını da inşallah okuyalım. Şimdi diyor ki Ayşe abla, Kabe'den maksadın varmaktır yara, kör gibi tapınma kara duvara. Ne demek istiyor olabilir? Kabe nedir senin için? Kabe deyince ne aklına geliyor?
Kahve deyince aklıma e, namaz e, durmak geliyor.
Yani durduğun yer geliyor değil mi?
E, he, evet.
Hedefin gibi görünen yer.
Hedefe göre evet.
Ve ne dedik biz Kabe için? Örtüsü neydi Kabe'nin? Örtüsü ne renkti?
Siyah.
E, siyah neyi temsil ediyordu? Yokluğu değil mi?
E, e, evet.
Fakrını aslında. Siyah renk skalasında bir renk değildi ama bütün renkleri absorbe eden, yani kendi içinde barındıran bir renkti. Yani sen hiç olduğunda, bu zandan çıktığında, Ayşe zannından çıktığında demek ki bütün renkleri fark edeceksin ve hepsinin senden aktığını fark edeceksin. Yani hepliği fark edeceksin. Ama önce ne yapman gerekiyor? Bunun için hiç olman gerekiyor. Ama şimdi moda ne? Bilgi geldiği anda daha levvamenin, mülümenin insanı diyor ki ben oldum diyor. Tamam diyor, neşe de geldi bana, bütün renkleri kuşandım diyor. Çekiliyor kenara, kendini kandırıyor. E devam etsinler kendilerini kandırmaya. Şimdi ne diyor sözde? Kabe'den maksadın varmaktır yara diyor. Gülsüm, maksadın yare varmak mı senin? Şimdi eda ediyorsun günde beş vakit asgari. E, kıbleye dönüyorsun. Orası da Kabe. Yare varmakmış maksat. Ne demek istiyor şiirde?
İşte o zaman hani ettiğimiz salatları, namazları diyelim daha doğrusu, namazları e, mekansal bir Kabe'ye ve zaman ve mekan içindeki bir Kabe'ye yönelerek kıldığımız zaman tabii ki de yâre varmak olmuyor maksat.
Yok.
Maksat oradaki manaya varmaksa, yani o hiçliğe, yokluğa varmaksa mana, o zaman işte hakikaten e, aslında rücu etmek adına o yâre varmayı e, tefekkür edebiliriz. Ama bu işte her an olmuyor. Hani belki haftada bir, belki ömürde bir kılınan namazlar diyorsunuz ya, hani hep iki rekat namaz belki de bizi kurtaracak diye. İşte o manaya erişip de namaz kılmak e, maalesef ya şey, aslında hani önce abdestten başlayarak e, o manaya girebiliriz. Yoksa alelacele işte televizyonda müzik çalarken, çocuğa dur sus derken, alınan abdestin bile içine giremezken namazların içine hiç giremiyoruz zaten.
Mümkün değil. Hep şu aklıma geliyor hadis-i şerif. Bedenleriniz ruhlarınız, ruhlarınız bedenlerinizdir diyorsa, benim için bu beden aynı zamanda ruhsa, Kabe'ye yöneldiğimde şeklen kıldığım namaz için salatın ikamesi varsa, hacca gittiğimde de yedi şaft yaptığımda döndüğüm o Kabe duvarlarının, o kübik yapının asla mana olarak kendi üstümdeki yedi nefs mertebesini ya da yedi çakrayı aşmak ve o renklerde kendimi bulamak ve tanımaksa eğer, yani kısacası dış olarak yaptığım şeyin manası beni kuşatmadığı sürece benim meleke kesbetmem zaten mümkün olmayacağına göre yara vuslatımın da imkan ve ihtimali kesinlikle yok. O yüzden tapınma eyleminden vazgeçmemiz lazım. Bilgi bize ne kadar gelse de şu an Akile'ye sorsam içselliğinde yine de Allah'ı öteliyordur. Yani yine de öteliyordur. Çünkü neden? O idrak ve o yaşantı, o hal henüz ona gelmediği için. Bilgi ne kadar gelmiş olursa olsun yine ötede bir Allah varmış gibi. Çünkü fütursuzca hayatına bakıyorsun. Bunu başka türlü nasıl yapacaksın ki? Düşünsene.
Çünkü giremiyoruz o alana. Yani o idrake giremiyoruz biz. O yüzden yani diyorsun ya böcek gibi çıkıyorum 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 küt iniyorum. Sonra tekrar çıkıyorum çıkıyorum küt iniyorum yani.
Ters dönen böcek gibi hissediyorum ya kendimi.
Direkt sonra ayaklar yukarıda tekrar döneceğim diye uğraşıyorsun yani.
Ters dönen böcek uğraşıyor uğraşıyor dönemiyor. Dışarıdan böyle yardım edersen veya bir yere yanaşıyor. Geçen gün öyle bir tam gözümün önünde oldu. Bir yere yanaşarak tutunarak dönüyor. Öbür türlü normal boşlukta ters dönen bir böcek asla ve asla dönemiyor. Sadece çırpınıp kalıyor.
Bak kendimden örnek veriyorum bütün samimiyetimle. İlk Umre'ye iki bin dört yılında gittim. iki bin dört yılında gittiğimde şeyden haberim yoktu yani. Hakikatten çok fazla haberim yoktu. Ufak ufak böyle yeni yeni Ahmet Hulusi'den biraz okuyordum falan. Yoktu haberim ve gittiğimizde e, Kabe'de tavaf ediyorum. İşte ne bileyim e, Safa Merve'de say yapıyorum. İşte ne bileyim şeytan taşlanan alanlara oraya buraya gidiyorum. Hep böyle bir ağlama modundayım. Hep böyle olmuş bitmiş hikayeleşmiş şeyler anlatılıyor. Kendim de onları okuyorum. Hep dışarıdayım. Hep zahir işin şeklindeyim falan. Keyifli miydi? Keyifliydi. Peki o haller üzerindeyken ben bana ölüm gelseydi ne olurdu Gülsüm? Sence ne olurdu? Yani sen şöyle düşün. Tamamen bizi tanıdığında işin zahirindeydin mesela değil mi?
Yine de şey,
Şeklindeydin ve acayip şeklindeydin ve asla tavizin yoktu Allah için. Yani şeriat noktasında. O anda ölüm sana gelmiş olsaydı o yıllarda ve şimdi ölüm gelse nasıl bir e, tefekkürün var bu noktada? Ve Allah-u Teala diyor ki ben kulumun zannı üzereyim. Of yani var ya bu kutsi hadis beni mahvediyor.
Ama şirk zannı üzerinde olmuş olur.
Evet ne olacaksın o zaman?
hani ben e, o zamanlar hep size şey diyordum ya, işte cennet cepte falan diye. İşte hiç kaza namazımız yok, işte oruçları fazlasıyla tutuyoruz. Dediğiniz gibi umreleri, haçları bilmem neleri de yapınca e, cennet cepte ama hangi cennet? Siz o zaman bana demiştiniz hangi cennet diye. Çünkü bize Kur'an-ı Kerim'in mealinin e, çok okunması ya da üzerine tefekkür edilmesi ya da ayetlerin karşılaştırılması hususunda çok fazla ne hocalarımız ne ailelerimizden e, böyle bir şey almadığımız için işte biz yedi e, cehennem sekiz cennet olduğunu bile bilmiyorduk.
Öğretilmedi maalesef.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani o zaman siz hangi cennet dediğinizde e, şeriat cenneti. E buraya gitmek istiyorsan bu böyle yaşa dediğinizde ben e, tepemden kaynar sular dökülmüştü. Yani evet o halde ölür, o hal üzere ölseydim şeriat cennetini Rabbim vaat etmiş. Zaten vaat etmişse de verecekti yani.
Evet. Ama memnun muyuz biz bu cennetten? Burası da cennet işte aslında.
Ama istediğimiz yer orası mı?
Hem cennet hem cehennem aynı zamanda her yer. Şimdi burada algın yüksekse burası sana cennet.
Cennet.
Ama algın aşağıdaysa burası sana cehennem yani. E kulumun zannı üzereyim diyor. E sen hiç bilmediğin bir alan. Mesela bir kelime söylüyoruz. Mesela Türkçe böyle şey gibidir, lastik gibidir gerçekten. Arapça daha da fena biliyorsun. Çok zengin bir dil. Ama o kelimenin karşılığını mana olarak sen Kur'an'da farklı şekilde deşifre ettiğinde ayet bambaşka açılıyor. Sen bambaşka bir dünyadan bakıyorsun. Ama ikilik algısındayken şirk gözüyle bakıyorsun. Hikaye okuyorsun yani. O yüzden ne diyor? Necis olanlar dokunmasın. Biz de adetli olanlar dokunmasın anlıyoruz.
Ne kadar acı bir şey. Oysa tevhid nazarıyla bakamazsan Kur'an'ı okuyamazsın demek oluyor bu. Kısacası bilincini yükseltirsen ancak bakışın değişir ama sen Kabe'yi de ötende bilip tapınırsan, Allah'ı da ötende bilip tapınırsan kendi hakikatinden perdelenirsin. Çünkü şah damarından daha yakın sana.
O söylediği sözde şöyle de olabilir. Hani Kutsi hadiste yine diyor, yerlere göklere sığamadım, mümin kulumun kalbine sığdım. Ki mekandan ve e, zamandan münezzeh olan Allah ama bir makama, bir yere sığ.
Zamandan münezzeh. Zatı itibariyle.
Ha, ha.
Zatı itibariyle zamandan mekandan münezzeh ama Allah arşın altında her yüzden görünen.
Mekandan mekandan münezzeh. Ha. Hani bir e, kalbe sığdığını söylüyor.
Yani bir de o var.
O kalp Allah'a aitse ve bizim de varmamız gereken Kabe'ye kalp makamı olarak da söylenir.
Evet, çok güzel.
E, oraya varmaksa zaten hedefimiz yare varmaksa dört duvarda veya ne bileyim işte taşta, toprakta, orada burada oyalanmaya gerek yok. Hani zaten aslında o sende var da o örtülü olan o fuat denilen yere ulaşmak için işte o yolculuğu oraya yapmak gerekiyor herhalde.
Hı hı.
Yani ben öyle anladım, öyle düşündüm.
Kesinlikle. Tabii zor yani, bu üç beş yıl olsa kendimi adayım dersin ama bir ömür belki e, mücadele etmen gerekiyor.
Çok kolay bir şey değil. Çok kolay değil.
Kolay değil. O zaman ne oluyor? Nefs sıkılıyor. Yapmak istemiyor, gitmek istemiyor. Zaten dediğim gibi bu e, illa da düşülecek bir yol değil. Her zaman Gülsümlere de söylerdim. Beş vakit asgari namazını kıl. Kendi üzerine bir güç, kudret kabul et. Allah'a kendi ötende de bilsen bir kadere teslimiyet göster. Kendi kulunu, aziyetini bil. Bu da çok acayip bir değer bence. Herkese hakikat yolu açılacak diye bir şey yok.
Acziyetini bilmek tabii.
Herkes de illa bu yolda olacak diye bir şey yok. Çünkü Kur'an-ı Kerim yüzde doksan ikilikten anlatır ayetlerini.
Tabii tabii şeriata ait.
Hani genelde ayetler muhkemdir, müteşabih ayetler daha azdır.
Mesela.
Bunu da diyor ilimde derinleşenler ancak fark eder ki Musa Aleyhisselam'la alakalı kıssalarda biliyorsun Hızır'la uyumlanamıyordu. O yüzden ama ama ne mutlu bize ki e, Efendimizin ümmetiyiz.
Peygamber olduğu halde.
Hazreti Ali ile Ebu Bekir kanalından bütün bu ilim bize akmış ve öyle bir zamanda yaşıyoruz ki her şey ortada, ilim olarak açılmış, destekliyor. Böyle bir zamanda kör gitmek kadar da yani aptalca bir şey olamaz herhalde. Önümüzdekini inşallah değerlendirmek nasip olsun. Ve son kısmına geldik şiirin. Hızır'ı ararsan kendinde ara, bulamadım gibi rezalet etme diyor Gülsüm. Hızır'ı dışarıda aramak ne demek? Mesela şimdi sıkıştım biraz diyelim ki. Senin kendi özel dünyanda bir sıkışıklık yaşıyorsun şu an. Hepimiz biliyoruz mesela. Çare arıyoruz değil mi? Nerede arıyoruz biz çareyi?
Dışarıda.
Dışarıda arıyoruz. Yani Hızır'ı sen nerede arıyorsun? Dışarıda arıyorsun. Ama diyor ki sana Hızır'ı dışarıda arama diyor. Hızır'ı kendinde bul diyor resmen.
Ara onu bul diyor. Bulamadığım gibi rezalet etme diyor. Biraz açar mısın? Neler hissettiriyor sana?
Şimdi e, bizi hidayete erdiren de, delalete düşüren de ya da nasıl diyeyim, e, mutlu eden de, hüzünlü kılan da her şey aslında zihin. Yani biz bu bilincimizi ve zihnimizi değiştirmediğimiz sürece Hızır'ın farkında da olamayacağız. Hani her şey kendinden kendine diyoruz ya. Hızır neydi? Darlıkta sizi felaha ulaştıracak bir e, merci ya da işte e, bir kişi, konum ya da bir olay.
Evet. Evet.
E, bunu siz tamamen kendinizden kaynaklanıyor. Çünkü e, dışarıdaki hani biraz önce söylediniz ya işte dünya, dünde kalan, dünde kalacak olan her şeyi geride bıraktığınız zaman otomatikman zaten bu bilince büründüğünüzde kendi kendinizin Hızır'ı oluyorsunuz. Dışarıdan birinden aramaya gerek yok ya da beklemeye gerek yok.
Evet.
Ama şöyle bir şey var, bu ilimsiz olmuyor. Yani kesinlikle.
Tabii ki ilim gelmeden hali gelmez ki zaten.
Çünkü hani işte biraz önce işte Emine Hanım'a yüklendik ya mesela. İlim e, bu hale sokuyor. Yoksa bir yerlerden bir şey duymadan ya da işte okumadan, tefekkür etmeden e, ya da ibadetle bunu pekiştirmeden e, Hızır'ın kendimizde olduğunu ya da dışarıdan bir yardımcı, bize dışarıdan elimizi tutacak birinin olmasını beklemek bile çok zor yani.
Çok güzel.
Hatta diyor ki bir sözde şey duymuştum. E, sizin en çok canınızı acıtan şey diyor, vazgeçtikleriniz mi, çok sevdikleriniz mi diyor. E çünkü vazgeçtiklerini zaten vazgeçmişsindir de onları senin canını sıkmasına artık şey yok.
İhtimal yok, imkan da yok yani.
Fırsat yok ki, ona fırsat vermemişsin. Zaten ondan vazgeçmişsin. Ama bir bak diyor, senin en çok canını sıkan çok sevdiklerin.
Tuttukların, yapıştıkların.
Ama biz sevdiklerimizden bir vazgeçiversek, en çok kendimizi sevsek, gerçek o zaman e, kendi kendimizin de Hızır'ı olacağız ben.
Aynen öyle. Zaten Hızır hazır olan, e hazır olan anda olan, anda olan, anda aldığın yani, anda aldığın.
Hazır ve huzurda olan.
E anda aldığında kalsan zaten <laughs> huzursuz olma gibi bir ihtimalin yok. Ama kişide olan nerede oluyor Akile? Zamanda oluyor. Kişide olan geçmişte, gelecekte, orada, burada, hayallerde şunu da yapayım.
Geçmişte, gelecekte.
Oğulcuğum evlenecek, işte ona birazcık birikim yapalım. İşte torun olacak, şunu yapalım. İşte şu bana şöyle yapmıştı, kayınvalidem bana ne kadar eziyet etmişti. İşte bir geçmiş, bir gelecek vesaire yani vesaire.
Yok etmemişti, benim kayınvalidem çok iyiydi.
Sana söylemiyorum da yani genelde düşünsene ya, böyle bakan birine zaten Hızır manası nasıl erişsin?
<laughs>
Yani anda ne kadar olabilirsen diyorsun da öyle anlık anda olmalar değil. Yedi şehri geçmeden sen kendinden geçmeden nasıl anda olacaksın? Hani çok meşhur bir kıssa var, çok gülerim. Ee, adam Hızır'ı aramış bir ömür boyu. Bir ömür tek hedefi duası Hızır'ı görmekmiş. Bir gün yolda biriyle karşılaşıyor, ona da soruyor. Ben Hızır'ı arıyorum, Hızır'ı gördün mü? Ben Hızır'ı arıyorum, Hızır'ı gördün mü? Diyor ki adam, bak diyor işte Hızır'ın diyor şu parmağının diyor şurası diyor şu şekilde diyor eğri diyor. Onu bulduğunda diyor parmağından anlayacaksın, adamın eli de eğri.
Aa öyle mi? Çok teşekkür ederim kardeşim diyor. Sarılıyor, yürüyüp gidiyor. Hızır karşısında zaten bak parmağı eğri yani.
Demek ki Hızır aramak değil, görmek önemli.
Ama aramaya o kadar odaklanmış ki, o kadar kişide ki, o kadar ayrı görüyor ki. Aramak onun derdi. Yani bulmak değil. Gözünün önündekini görmüyor. Evet. Güzel bir sohbet oldu. Hepinizin gönlüne diline sağlık inşallah. İnşallah canlar da istifade ederler diyorum ve tüm kalbimizle tüm canları çok seviyoruz. Selametle inşallah.
Selametle inşallah.
Selametle inşallah.